Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber paramı sayacağım arkadaşlar. Ben para biriktiriyorum kumbaramda ve azıcık para birikmiş ve onları saymak istedim çünkü benim alacaklarım var. Belki alacaklarımla paramı yetecek. O yüzden haberi sayıyorum. İlk önce arkadaşlar bir 50 TL ayırayım. İlk önce 1 TL'leri ayıracağım. Arkadaşlar yüzüm gözükmüyor ama önemli olan videonun tamamen güzel olması ve videomu like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunlarla ne alacağım? Ben bunlarla arkadaşlar
Bant ver bana.
bant mı şeyde?
Nerede?
Şu bunlardaydı, dur.
Ya ben halledeceğim onu.
Buralardaydı. Abi o para geçerli. Benimkisi ondan büyük yırtılmış.
Ya zaman ver.
Şeyde olması gerek. Koridorda konsolda olması gerek. Ben orada şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim biz. Ben futbol böyle antrenman yapıyorum. Çünkü birinci futbolcu olacağım ve onun için çok çaba gösteriyorum böyle. Onun için antrenman malzemeleri alacağım. Böyle çana, kuni, ne kadar ne varsa artık. Bunlar için çünkü benim için önemli. Şöyle 1 TL 50 kuruşları ayırıyorum. Şunlar 50 kuruş. Şunlar 1 TL arkadaşlar. Pek gözükmeyebiliyorum. 25 kuruşları hemen toplayalım. Bulamadın mı?
Yok koridorda. Hanife nasıl koridorda ya?
Evet, en son Nurten de almıştı. En son Nurten al.
Sordum bilmiyorum dedi ya.
Şeye bak, onun en çok sakladığı yere bak.
Delireceğim. Ya nereye saklayacak bilmiyorum diyor.
Koltukların arkasına bak, koltukların arkasına bak. Koltukların arkasına bak.
Ama nereye koydum bantı ya?
25 kuruşumuzu tamam topladık. Pek gözükmeyebilir. Şöyle sabitleyeyim. Ha. Azıcık böyle yüzüm gözüküyor. Evet arkadaşlar, 10 kuruşumuzu hemen toplayalım. Çok 10 kuruş var. Arkadaşlar 10 kuruş veya 5 kuruş olsun. Sakın ayrımcılık yapmayın ve lütfen paranızı toplayın, size çok lazım olacak. Belki evli bir durumunuz olur işte. Ev borçlarınızı ödersiniz. İstediğiniz şeyi alırsınız. Para biriktirmek çok büyük iyi bir şey yani. Ben Of, yoruldum şimdiden. Hemen hızlıca dur bakalım. Bakın başka bu kuruş. Bakıyorum başka kuruş var mı? Yok, tamam arkadaşlar. Aa dur. Şimdi burada 10 kuruşlarımız. Burada da 5 kuruşlarımız var. Şöyle. O diğerleri gözükmeyebilir ama burada da 50 TL'miz var. 50 TL'mizi koyduk. Şuradan başlayalım. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. Böyle kuruşmuş. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72,
Ben orayı bantladım geçerler o. Bir ara bende de öyle olmuştu. Sen beni dinle.
73,
O tarafını göstermeden verirsin, hiçbir şey olmaz.
74,
Tamam, bantladım işte.
75, 76, 77.
Bu kadar ne geçerli ya. Ben de eskiden yırtıldıydı, bantlamıştım, vermiştim tablette.
Evet, toplam 77 liramız var. Şimdi o kuruş ve 5 kuruşlu sayıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 77, 78, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, ay 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 76, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 77,
Ya kardeşi nerede ya? Anlamadım.
1, 2,
Açarken zaten hemen açıyor, hemen koyuyor.
3,
Açıyor, hemen kasaya koyuyor.
4,
Parayı, bir şey olmaz.
5, 6, 7, 8.
Buraya ne oldu diye sorarsın yaşlı.
77 lira 80 kuruşumuz var arkadaşlar.
En ucuzundan alırsın bir tane. Anne.
Arkadaşlar videomu like atıp videoma kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
En ucuzundan al bir tane parasını. Ya işte en ucuz hangisiyse alıyor.
Abone yanında küçük bir tık tuşu var.
Binde yok mu?
Onu bildirim açarsanız harika videolarıma
Yeni alacağın ne kadar?
haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.